Evet arkadaşlar, merhaba. <clears throat> Bugün sizinle birlikte e, sunucuda tekim arkadaşlar şu anda. E, herkesin evine hediye bırakacağız arkadaşlar. Bir başkan olarak bunu yapmam lazım. Boş boş durmayacağım. Hediye dağıtacağım. Aklıma tek bir şey geldi arkadaşlar. Yeni açtığım elitracı var arkadaşlar. Ortak bu şey, Deniz'le birlikte Dönevler, yani Deneolerle birlikte ortak arkadaşlar. Alt kısmı o yaptı. Üst kısmı da ben yaptım arkadaşlar. Ee, üst kısım depo, alt kısım satma yeri. Neyse arkadaşlar. Dedim ben bunlara niye elitra satmıyorum? Ay, hediye etmiyorum. O yüzden şimdi arkadaş bir tanesini basıp diğerlerini herkese kopyalayacağım. Kırılmazlık, onarım, koruma. Koruma ne alaka bilmiyorum ama. Ee, hızlı çekiş diyelim. Ya basabileceğim her şeye basacağım. Önemli olsun olmasın. Çevik gizlilik başka bir şeye yarıyor ama. Olsun, ben yine de buna basıyorum evet arkadaşlar. Herkese bunu kopyalayıp vereceğim. Bu da benim özel arkadaşlar. Özel, bana özel verilen şey. Ee, şimdi kendi evim yok. Ona zaten benim var. Aha, kuantuma verelim. Ee, şuraya bir not yazalım. Başkandan hediye. Şöyle üç dört tane koyalım arkadaşlar. Herkese böyle koyacağım. Hmm, bura pet shop. Hı, bura Poyraz'ın evi. Ya arkadaşlar, şimdi biz şey, Poyraz'ın evi patladı, eşyaları gitti ya. Creeper varmış evde. Poyraz bir girmiş eve, Creeper'lar patlatmış. Ama geri düzelttik. O yüzden buna Allah yanlış yaptık. Bunlar benim bana özel olanlar. Poyraz'a koyuyorum çünkü arkadaşlar şey, Poyraz dışında alanlar banlanır ama. Çünkü Poyraz bana çok yardım etti arkadaşlar. Bana çok yardım edeni de vereceğim bu kırılmaz şeyden. Başkandan hediye. Ye.
Hatta Kuantum'a da bundan vereceğim. Bana çok yardım edenlere bundan. Yardım etmeyenlere de şey, bir tane de özel bıraktım arkadaşlar. Bunu da birini silelim. Kuantum bir tane kopyalamam lazım. Şu an hiç kimse oyuna değil. Neden bilmiyorum. Ama girerler diye düşünüyorum. Poyraz'a verdik. Burada e, Rogun evi. üç Rogun. E, evet arkadaşlar. Çok güzel hediyeler veriyorum değil mi? <laughs> Burası zaten bu bir, iki, üç, dördü de şeyin. Hmm, başka ne ev kaldı? Heh, deniz deniz Allah. Burayı kim patlattı ya? Creeper patlamasını kapattım arkadaşlar da. Patlıyor yine nasıl olsa. Düzelttik arkadaşlar. Ee, ha, F G H C'de bu da var. Da Elitra bitmiş. Bir dakika, şuradan kopyalayacağız. Hediyemiz, aa, havai fişek de vermem lazım. Ehem. Bura bunun ev kısmı. Yanlışlıkla kırdım. Ee, başkandan e, diye iki tane H e koydum ama neyse. Tamam. Son bir kişi kaldı. Deniz. Deniz evine çok uğramıyor. Bunu göreceğini düşünmüyorum ama başkandan hediye. Ya elitra niye ikide bir bitiyor? Neyse, bu Deniz de bana çok yardım ettiği için ona da kırılmaz koyacağım. Ve bu kadardı. Herkese şey yaptım. Bir de havai fişek vereyim yanında arkadaşlar.
Şöyle aldık üç tane. Hmm. İlk önce şey verelim. Kuantum. Evet arkadaşlar. Oy oy. Evet arkadaşlar. Şöyle yaptık mı herkese vermiş oldum. Evet. Hem yeni dükkan açma şerefine hediye vermiş olduk. Hem de herkesi mutlu etmiş olduk arkadaşlar. Ee, ne çeksem diye bulamadım. O yüzden böyle kısa bir video çekeyim dedim. Ee, dükkanları tanıtayım biraz da. Ee, burada Kasap Quantum var. Yeni açıldı. Böyle çiğ inek eti falan satıyor da yapamadı tabi, yarım kaldı da orası. Ee, burada benim eşya satma dükkanım var. Burada benim köfteci Hedram var. Burada benim e, telefoncum var. Burada bir e, ortak Deniz'le ortak e, elitramız, elitracımız var. Burada internet kafe var Quantum'un. Burada benim mangalcım var. Burada Quantum'un marketi var. Sonra Quantum'un dükkanı var. Ee, tüm bir sürü dükkan var yani. Burada da bakkal var. F G H C'nin. Ee, burada da şey farmı var. Enderman farmı var. Ama Enderman doğmuyor. Doğuyormuş. Evet. Hayır. Farmı kırdım. Ha, burada şey, ben hiç kimse gelmediği için de böyle.
İlla şu oku kullandıracağım. Lan. Oktan kaçtılar mı? Oha. Oha. Bunu nasıl becerdiniz lan? Abo. Da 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 da. Oha, oktan kaçabiliyorlardı değil mi la bunlar? Ama kılıcımın azabından kaçamazlar. Nerede? Diğeri nerede? Ya buraya ok manyağı yaptım. Bir tane de kaç tane geliyor la? Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle olsun. Çekecek video bulamadım. Böyle bir şey saçmaladım. Arkadaşlarım gelince daha güzel bir video çekerim. Yeni bir katil kim oyunu buldum. Mükemmel. Kendim buldum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.